Merhabalar. Kanalımızın yeni programı Halktan Formula bir programına hoş geldiniz. Şimdi biz sizlerle birlikte Formula biri yorumluyoruz. Ama Formula bir kimin arabası hızlıymış? Dayı geç. Kimin arabası hızlıymış, kimin arabasından de, yok kötüymüş, bilmem neymişten ziyade kim kimle ne yapmış, Instagram'dan birbirlerini silmişler mi, kim nereye gider, kim nereye laf sokmuş. Yani Netflix tadında bir şey yorumlamaya karar verdik. Şimdi öncelikle notlarıma tabii ki bakmak istiyorum. Çünkü bu Formula bir az iş değil. Şunu da belirtmek istiyorum. Formula bir evet, kimine göre prestij işi, kimine göre pahalı bir iş ama Formula bir halka indireceğiz. Duyuyor musunuz? Formula bir, <laughs> Formula bir halka inecek. Ne öyle Şeyma Subaşıların partilere gittiği, bilmem neler yaptığı, yok işte özel prenslerin de geldiği meldiği, Araplardan da alacağız. Çek şaka, o kadar karışamam, onlar, o kadar söyleyemem diyorum. Şimdi Formula birde tam iki bin yirmi dört sezonu, yani ara sezondan sonra devam ediyor. Tam üç tane yarış koşuldu. Bu arada yarış koşuldu ifadesini çok sevdiğim için hep kullanmak istiyorum. bir. Bahreyn, Suudi Arabistan ve Avustralya. Bahreyn ve Suudi Arabistan yarışları Ramazan ayı nedeniyle cumartesi günü yapıldı. Genelde Formula bir pazar günü yapılıyor ama Ramazan nedeniyle cumartesi yapıldı. Avustralya sabah yedide pazar günü yapıldı. Şimdi bu üç yarışa kim damga vurdu sizce? Tabii ki Ferrari'den Carlossainz damga vurdu. Çünkü şu an Carlos Sainz'ın, yani bizim için İspanyol Mahsun Kırmızıgül'ün yeri yok. Yani nereye gideceği belli değil. Ferrari'de biliyorsunuz sözleşmesi bitiyor. Onun yerine Hamilton gelecek. Peki Carlossainz nereye gidecek? Buna istinaden Sainz durmuyor. Bahreyn'de Leclerc'le yarıştı, üçüncü oldu. Ee, Suudi Arabistan'da apandisti aldırdı. Yine padoğa geldi. Ne olur ne olmaz doktor yat demiş. Adam durmamış. Herhalde bunların da S G K biraz az işliyor. Bilmiyorum. Bir problem var herhalde. Avustralya'da da hani Max Verstappen'in arabasının arıza yapması nedeniyle ikinciydi zaten. İkinci olarak başladı. Birinci olarak yarışı tamamladı. Şimdi diyor ki Carlos Sainz da gülerek söylüyor tabii ki bunu. Ama benim gidecek bir yerim yok gidiyor. Hani ben işsizim, bir sene sonra işsizim diyor. Sainz baba merak etme, sen işsiz kalmazsın. Sana gidecek bir yer söylüyorum. Senin yerin Red Bull. Bence Red Bull'a gidebilirsin. Çünkü önceden de Red Bull'daydın sevgili Mahsun Kırmızıgül. Red Bull'a gidebilirsin. Ben öyle tahmin ediyorum. Bu arada biraz film çekmeye ara ver. Şimdi geldik. <laughs> Avustralya'da başka neler oldu? Tabii Ferrari çok konuşuldu. Çünkü Leclerc de ikinci oldu. Üçüncü de Landonorris oldu ama George Russell bir kaza geçirdi. Yani <clears throat> arabası devrildi. Fışt.
Ve pistin ortasında kaldı. Yani o kadar tabii ki hızlı geldikleri için hani o virajda duruyorlar falan filan. Yıkıldı. Bir de biraz Britanyalı olduğu için İngiliz korktu. Dedi ki aman kırmızı bayrak, kırmızı bayrak yetişin. <clears throat> Aynen böyle bağırdı, ses de gitti diye bağırdı. Hani tabii ki ister istemez vardı ama yani Mercedes var ya, şey Hamilton da gitti, sıfır puanla Avustralya'yı zaten tamamladı. E, Lando Norris üçüncü oldu, McLaren pilotu. Ya ben de bu Land, her hepsini seviyorum da bu Lando Norris'e hiç içim ısınmıyor, biliyor musunuz mu? O Allah'tan Ayhan Işık bıyıklarını kesti. O genç yaşına rağmen Ayhan Işık bıyıklarını yaptırıyor. Allah'tan o, o ama bana bir uyanık geliyor. Sizce de öyle mi geliyor bilmiyorum. Hani Ayhan Işık bıyıklarında bir problem yok ama Lando Norris'te bir problem var. Bunu düşünüyorum. Şimdi bakalım notlarımızda Avustralya G P'de neler olmuş. Vallahi Avustralya G P'ye işte kırmızılar damga vurdu. Umarım Japonya'ya da damga vururlar. Biraz Ferrari'yi görmek istiyoruz. Ben Ferrari'yi tutuyordum. Ta ki Engin Altan Düzyatan Ferrari'yi tutuyorum diyene kadar benden itti, Fer gitti Ferrari bende. Çünkü ve e, Engin Altan Düzyatan'ın favori pilotu da George Russell'mış. İnanılmaz yani. George Russell'ı büyük ihtimal akrabaları bile tutmuyordur. Hani Engin Altan Düzyatan sen nereden buldun da tuttun bilmiyorum sevgili Diriliş Osman diyorum. Leclerc'e geldik. Leclerc gerçekten yakışıklı ama kendisi top sakal bırakarak yakışıklılığını çok aşağı çekiyor. Aşağı iniyorsun Leclerc. Bu yakışıklılık nedir? Yakışıklılığını kötü kullanıyorsun ve bak gitmişsin dondurmacı açacakmışsın. Bak takım arkadaşına bak, apandistini aldırdı, birinci oldu. Senin yapman gereken ilk şey bir, apandistini aldırmak, iki, top sakaldan vazgeçmek. Hani bunu artık alışman Leclerc yani hani tamam sen de Ferrari'nin çocuğusun, kırmızı için ölüyorsun ama birazcık sen de şey yaparsın lütfen. Seni seviyorum Leclerc yap. Bu arada diyorlar ki <clears throat> yorumlara bakıyorum tabii ki. Sonuçta ben mekanik değilim. Nereden bileceğim? Araştırıyorum, öğreniyorum. Fer, şey Leclerc daha hızlıymış Sainz'den böyle pilotlar arasında ama Leclerc'te bir şanssızlık var. Bence Leclerc var ya, bu işi yapmak istemiyor da herhalde zorlanıyor. Biri tarafından tehdit ediliyor. Yani başka bir açıklaması yok. Çünkü o dondurmacı açayım, hayatımı yaşayayım, Bali'ye gideyim, tatil yapayım. Yani zaten kendisi Bali'de, Japonya öncesi Bali turuna gidiyor. Bali yaptı, Bali turunda falan filan. Şimdi Türkiye'deki gelişmeden bahsetmek istiyorum. İstiyorsanız Bahreyn ve Suudi Arabistan'dan hiç bahsetmeyelim. Orada bir bok değişmedi çünkü Max Verstappen yine şovunu yaptı. Ben Türkiye'ye gelme ihtimalinden bahsetmek istiyorum. Sizce seneye Türkiye'ye gelir mi? Bakın niye gelmesin? Çünkü İstanbul gerçekten bir Formula bir yarışını hak edecek kadar güzel bir şehir. Gerçekten güzel bir şehir. Yani Burada bütün tarih var, kültür var, dinler var, onlar var, bunlar var. Bir de biliyorsunuz Formula bir, yani sonuçta Formula birin işte yetkilileri Arap. Gelin yarısı Arap buranın, hem de deniz gören Arap. Daha ne istiyorsunuz? Burada deniz de var, hepsini yaşarsınız. İddialar şu ki bu işte Formula bir şey pisti işte kırk yıllığına falan kiralanacakmış, işte o belli değil ama tek bir şartla kiralanacakmış. Formula biri kim İstanbul'a getirme sözü verirse o şartta kiralanma ihtimali var. Zaten yetkililer de bunu açıklıyor. Yani İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da dedi ki hani biz ona göre ekip zaten hazırlıyoruz dedi. Ona göre bir ekibimiz var dedi. Buraya gelince Formula bir yaparlar dedi. Yani İstanbul'a Formula bir çok yarış. Yani bu zaten niye çıktı ben onu anlamıyorum. Ama İstanbul'a gelirse eğer yine o geldiği zamandaki gibi maden suyu patlatırsanız şey olsun diye bari yani asit çok arıyorsanız dekola falan patlatın ya. Ya Suudi Arabistan'da falan bile şey patlatmıyorlar galiba ama normal şampanya patlatıyorlarmış Suudi Arabistan'da. Çok üzüldüm. Bir de bu şeyi anlamıyorum. Bu demin de bahsetmişken ilk girişimizde ünlülerin tekelinde olmasını anlamıyorum. Bütün ünlüler geliyor. Bu şeyde hangi yarışta? Bahreyn yarışında mı? Suudi Arabistan yarışında olması lazım. Pharrell Williams'ın bir görüntüsü var abi. Havada drone görüntüsü görüyor. Wow diyor bak. Pharrell, Amerika'da yaşayan adam havada drone görüyor. Sen var ya Pharrell, yirmi dokuz Ekim'de görecektin bizim drone gördü. Akıyordu, akıyordu. Gel buradayız. O yüzden Formula bir İstanbul'a gelmeli. İstanbul bunu hak eden şehir. Ayrıca form, yani Türkiye'de çok fazla motor tutkunu, motor yarışı tutkunu insanlar var. O yüzden biletler de bir liradan satışa çıkmalı. <laughs> Formula bir biletleri. Söyleyecek ve bedava olmalı. bir lira artı bir kişiye de bedava. Yanına getirdiğiniz bir kişiye bedava. Formula bir ile ilgili söyleyeceklerim daha bitiyordu. Aklıma sadece çok ufak bir şey geldi. Bu Carlos Sainz'dan çok bahsettik. Evet ama yine bahsetmek istiyorum. Carlos Sainz'ın sevgilisi biliyorsunuz güzel. Maşallah var. Ama iddia o ki Hakan Sabancı'nın eski sevgilisiymiş. Bakın işte ortalık şimdi karışık. Türkiye'm yine her yerde. Formula bir Türkiye'ye gelmez, Türkiye Formula bire gider gerekirse diyorum. Bana Formula biri musallat eden Özlem ve Seko'ya da çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saçma sapan haberlerimiz var. Futbol yorumlarımız var. İsterseniz Survivor'ımız da var. O size kalmış. O kişisel zevk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.